Merhabalar sevgili ebeveynler. Biliyorsunuz sıkça bağlanmayı güçlendiren oyunlardan bahsediyorum. Özellikle 9 tür oyun vardır bağı güçlendiren oyun olarak adlandırdığımız. Bunları gelin bugün birlikte sıralayalım. İlk oyun türümüz yönlendirilmemiş çocuk merkezli oyunlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, oyunlar çocukların meşgul oldukları, yani zihinlerini meşgul eden konuları işledikleri, konuları ele aldıkları ve anlamlandırmaya çalıştıkları, yani gerçek hayatı prova ettikleri alan. Yönlendirilmemiş çocuk merkezli oyunları başlatmak için elinize gelen herhangi bir malzemeyi kullanabilirsiniz. Örneğin oyun figürleri olabilir, legolar olabilir, arabalar olabilir, oyuncak bebekler olabilir, sanatsal malzemeler olabilir, oyun hamuru olabilir. Çocuğunuza bunu verdiğinizde tamamen oyunu sizin yönlendirmeniz olmadan kendisine kurmasını bekleyin. Sabırlı olun ve çocuğunuzun burada sizi yönlendirmesine izin verin. Yönlendirilmemiş çocuk merkezli oyunlarda fark edeceksiniz ki çok fazla vakit geçmeden çocuğunuz onu meşgul eden konuyu oyununa dahil edecektir. Örneğin aile içerisinde yaşanmış herhangi bir kavgayı bir bakarsınız çocuğunuz oyun hamurlarıyla canlandırmaya başlar. Veyahut bir şiddet sahnesine tanık olduysa, televizyon olabilir, ev içerisinde olabilir. Bunun aynısını bir bakarsınız çocuğunuz oyununda sergiler ve size gösterir. Bu aslında çocuğunuzun hangi duygu durumu, hangi ruh hali içerisinde olduğunu anlamanız için güzel bir fırsattır. Çocuğunuzu yönlendirmeden onun orada oyununu oynamasına, sizin oyuna ne kadar dahil olup olamayacağınıza karar vermesine izin verin. Elbette ki çocuğunuzun yaşadığı sıkıntıları paylaşması için kendisini güvende hissetmesi lazım. Ve bunu sizinle oyun içerisinde paylaşması, oyunun özellikle onun kendi alanı olduğu için kendisini daha güvende, emniyette hissetmesiyle de artacaktır, bağlantılıdır. Aynı zamanda bu tür oyunlar çocuğunuzu dinlediğinizi, yargılamadığınızı ve onun yanında olduğunuzu gösterdiğiniz için kendisini seviliyor, değerli ve özel hissetmesine sebep olacaktır. Sevildiğini anlamasını sağlayacaktır. İkinci oyun türümüz sembolik oyunlardır. Bu tür oyunlar çocuğunuzun daha evvel yaşamış olduğu travmatik bir olayı aslında iyileştirici etkisine sahiptir. Örneğin bir köpek tarafından ısırılan veya köpek korkusu olan bir çocuğunuzun bu oyun vasıtasıyla o korkusunu yenmesini sağlayabilirsiniz. Örneğin küçük hayvan, küçük köpek figürünü kullanarak bak burada bir köpek varmış, bu da dahil olsun mu oyunumuza diyerek onu oyuna dahil edip belki orada çocuğunuzun korkusuyla ilgili Adımlar atabilir. Korkusunun, hatta o köpeğin sevimli olduğunu gösterebilir. Dikkatli bir şekilde çocuğunuzu o korkudan arınmasını sağlayabilirsiniz. Örneğin sembolik olarak kullanacağımız şey bir oyun figürü değil, siz de olabilirsiniz. Mesela birdenbire köpek olup köpeğin sevimli bir köpek olması durumunda nasıl tatlı olduğunu, işte otur dendiğinde oturduğunu, kalk dediğinde kalktığınızı, bir tehdit oluşturmadığını hissettirebilirsiniz. Çocuğunuzun o köpeğe yaklaşması köpek korkusu yenmesine yardımcı olacaktır. Sembolik oyunları bazı disiplin sorunlarını gidermekte, tuvalet alışkanlığı konusunda, kardeş kavgaları sebebiyle yaşadığınız problemlerde kullanabilir, etkisini görebilirsiniz. Bir diğer oyun türü çocuğun davranışı doğrultusunda geliştirilen oyunlardır. Bu mesela çocuğunuzun siz çalışırken gelip klavyenin tuşlarına basma isteğiyle oluşacak bir oyun olabilir. Siz aslında bu davranıştan rahatsızsınız ve aslında çocuk ise size anne bırak artık çalışmayı, benimle ilgilen diyordur. Bu durumda siz belki klavye, belki klavye üzerinde değil, farklı alternatif bir klavye oluşturarak, çocuğunuzla bastığınızda klavye sesi çıkarıyormuşçasına imite ederek çocuğunuzun hem gülmesine hem eğlenmesine sebep olabilir. Aynı zamanda o anki isteğini gördüğünüzü göstermiş, çocuğunuza ihtiyacı olan sevgiyi, ilgiyi, şefkati vermiş olacağınız için belki tekrar bir 10 dakika sonra yapmanız gereken sizin stres yaşamanıza sebep olan işinize dönebilirsiniz. Fakat çocuğunuzun ihtiyacını giderdiğiniz için çocuğunuzdan gelen davranış doğrultusunda davettir aslında bu. Çocuğunuzdan gelen davete icabet ettiğiniz için çocuğunuz da doyuma ulaşacağı için hem bağınızı güçlendirmiş, hem iletişim kurmuş, hem de doyum noktasına yaklaşmış olacaksınız. Aynı zamanda çocuğunuzun davranışları doğrultusunda hareket etmeniz, belki çocuğunuzun yaptığı şeyi sizin taklit etmeniz, tabii ki alaycı olmadan, onun yönlendirmesiyle, onun hareketleriyle sizin hareketlerinizin uyuşması sonucu bir oyun ortamı oluşturulabilir. Oyun sırasında atılan her kahkaha çocuktaki travmatik anıları iyileştirme etkisine sahiptir. Travmatik olan geçmişine dair yapılmış güzel bir iyileşmedir aslında. Ve endişe, güçsüzlük, kontrol kaybı, zayıflık duygusunu ve bunun açtığı yaraları azaltır. Bir diğer oyun saçma oyunlardır. Burada yine sizin yaratıcılığınıza kalmış ve aslında birçok gergin durumda, birçok stres oluşturan ortamda sihirli değnek gibi kullanabileceğiniz Bir oyun türü saçma oyunlar. Her şeyi yapabilirsiniz. Çocuğunuzu güldürecek, alaycı bir tutum sergilemediğiniz her an, her komik durum aslında saçma oyun örneğidir. Bilinçli olarak yapacağınız anlamsız hareketler, mesela çocuğunuzun eldivenini kendiniz giymeye çalışmanız veya çocuğunuzun yaralanması durumunda sizin ambulans imite etmeniz veyahut bir kedi köpekmiş gibi onu teselli etmeye çalışmanız çok saçma ve komik görünebilir. Veyahut saçma kurallar belirlemeniz. Şimdi hiç kimse fincanından çatalla çayını içmesin lütfen dediğiniz anda çocuklar bakacaktır. Yaşları tabii ki çok önemli bu konuda. Emin olun kimisi de bunu deneyecektir. Çatalla çorbayı, çatalla çayını içmeye çalışan çocuklar kahkahaya boğulacaktır ve kahkahanın yine terapötik etkisinden faydalanmanızı sağlayacaktır. Örneğin çocuğunuzun döktüğü bir şeyi toplamaktan kaçınması durumunda o toplamayı oyun haline getirmeniz, saçma bir hareketle çocuğunuzun sizin çaresizmiş gibi davranmanız, beceriksizmiş gibi davranmanız çocuğunuzun gülmesine ve sizden daha iyi yapabileceğini göstermesine sebep olabilir. Çocuğunuzun yaşını, bulunduğu gelişimsel noktayı göz önünde bulundurarak hayal gücünüzü kullanın ve her türlü durumda saçma bir hal, saçma bir rol, saçma bir hareket yapabileceğinizi unutmayın. Emin olun aile içerisindeki birçok durumu, birçok baskıyı, birçok beklentiyi kaldırdığı için birçok konuda da uzlaşmacılığı ve iletişimi arttırdığını göreceksiniz. Diğer bir oyun türü ayrılık oyunu. Biliyorsunuz küçük çocuklar aslında bir şahsın veya objenin görmedikleri anda da devamlılığını sürdürdüğünü bilmezler. Örneğin anneyi görmüyorsa, anne odadan çıktıysa annenin artık var olmadığını düşünmeleridir aslında panik olmalarının sebebi. Bunu anlamaları birkaç ayını alır. Yani 8-9 aylık bebek yavaş yavaş yabancılardan korkar. Bu birbiriyle bağlantılı gelişimsel bir süreçtir aslında. Yani bizim CE oyunları, saklambaç oyunları, bunların hepsi ayrılık oyununa birer örnektir. Hem çocuğun gelişimsel sürecini destekler. Yani bak yavrum, ben hala buradayım. Yok, görünmüyorum fakat buradayım dediğim için çocuğumun bu süreci daha güzel atlatmasını sağlar. Hem de aynı zamanda göz kontağı, tensel temas gibi bağı güçlendiren detaylar barındırdığı için yine iyileştirici etkiye sahiptir. Bazı durumlarda bir diğer oyun çeşidi, yani çocuğun yaşça geri gittiği oyunlar kullanılabilir. Örneğin herhangi bir günlük stresten dolayı çok aşırı yoğun gerginlik yaşayan çocuğunuzun bebek gibi gelip kucağınıza sığınmasını teşvik edebilirsiniz. Örneğin kızım gel sen bebekken böyle böyle yapardın. Yeniden bir bebekçilik oynayalım mı? Benim bir bebeğim tekrar olur musun? Ben o günleri çok özledim dediğimizde bak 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 sen uyurken ben senin ayaklarına hep masaj yapardım. Hatta hatırlıyor musun? Derdin ki anne böyle yap. Anne şimdi böyle yap. Şimdi böyle yap derdin. Gel biraz ayaklarına masaj yapayım mı? Sen de benim tekrar bebeğim ol dediğimizde çocuğumuzun hem yine tensel temas hem gerginliğini alacak bedensel masaj teknikleri uygulayabileceğim için ve birçok farklı sebepten dolayı çocuğuma o alanı verdiğim için, hep baskı hissettiği büyüme baskısı altında olduğu için o baskıyı kaldırarak çocuğumun anı yaşamasına, bütün baskılardan arınmasına destek olabilir ve bu süreci de atlatmasına yardımcı olabilirim. Hatta çocuğumuzun bebekleşme eğilimi göstermesi bize büyük bir sinyal, bir davet olabilir, bir uyarı olabilir. Yani anne ben bebekken gördüğüm ilgiyi artık göremiyorum. Şu an şefkate ihtiyacım var sinyali olabilir. Bazen anne babalar ya niye bebekleşiyorsun veyahut ya bu çocuğa ne oldu, ne güzel konuşuyordu, bebek gibi davranmaya başladı, bir de emzik al istersen şeklinde tenkitler, çocuğu rencide edici söylemler aslında oradaki yardım çağrısını görmediğimizin apaçık göstergesidir. Bir diğer oyunumuz fiziksel temas gerektiren oyunlardır. Arkadaşlar bu konuda da yine aslında hepimizin bayağı bir birikimi, bildiği oyun çeşidi vardır diye düşünüyorum. Dikkat edelim, gıdıklamaktan bahsetmiyorum. Çocuklarımızı asla hiçbir halükarda lütfen gıdıklamıyoruz. Bu konuda bağı güçlendiren oyun kurallarını dile getireceğim bir sonraki videomda. Lütfen dikkatlice dinleyin. Çünkü bir oyunun bağı güçlendiren bir oyun olmasının 9 önemli kuralı vardır. Fakat tensel temas gerektiren fiziksel aktivitelere geldiğimizde tekrar bu her türlü oyun olabilir. Çatlak patlak oyunu olabilir. El kızartmacı oyunu olabilir. Veyahut ceketi birlikte giyme oyunu olabilir. Kızım çok üşüdü, gel birlikte bu cekete sıkışalım deyip sokakta <laughs> bir ceketin içerisine girmiş olduğunuz, girdiğiniz durumda yine tensel teması desteklediği için, aynı zamanda komik bir hal içerisine girdiğiniz için, gülmeyi desteklediği için, gülmenin ve bağı güçlendiren oyunların terapötik etkisinden bolca faydalanabileceğiniz her türlü bedensel, eğlenceli andır aslında.
Son oyun çeşidimiz işbirliğine dayanan oyunlardır. Bu tür oyunlarda arkadaşlar yine yaratıcılığınızı kullanın. Önemli olan kazanmak değil, beraberce bir şeyler yapmak, beraberce eğlenmek ve birlikte geliştirmektir bu oyunu. Özellikle ortaklaşa işbirliği içerisinde yaptığınız her oyun hem sizin çocuğunuzla olan bağınızı güçlendirecek niteliktedir, hem de çocuklarınız arasında uyguladığınızda çocuklarınızın da kardeş kavgalarını azaltacak niteliktedir. Onların bağını güçlendirecek niteliktedir. Yani bağı güçlendiren oyunları biz hem kendi ilişkimiz için hem de çocuklarımızın birbirleriyle olan ilişkilerini desteklemek için kullanabilir, yönlendirebiliriz. Örneğin mesela beraberce işbirliği içerisinde bir kule yapabilirsiniz. Bu kulenin ne kadar yüksek olduğunu, ne kadar yıkılmadan devam edebileceğinizi merak edin. Beraberce pes etmeden aman diye diye dikkatlice o kuleyi yükselttikçe yükseltin ve tek rakibiniz ellerinizin titremesi olsun. Aynı kuleyi çocuklarınız da yapabilirler. Yani iki çocuğunuzun birlikte bir kuleyi yıkmadan nasıl yapabileceklerine bakın. Kulenin yıkılıp yıkılması sadece son taşı koyanla alakalı olmayacağı için, yani diğer taşların da düzgün koyulması gerektiği için asla bir kazanan veya kaybeden olmamasına özen gösterin. Bu konuda rekabete dayanan oyunların kurallarını değiştirerek bir kazanan olma durumunu ortadan kaldırmanız da mümkün elbette. Kuralları değiştirmek, bağı güçlendiren oyunlarda her zaman sizin elinizde. Bugünlük benden bu kadar. Bağı güçlendiren oyunların kuralları ile ilgili videomu izlemeyi unutmayın.